Merhaba komşu.
Merhaba.
Benim bebeğim var.
Evet.
Şurada oturuyor.
Hı hı. Çok tatlı bebeğin.
Daha küçücük.
Hı hı.
Sıfır yaşında.
Evet. Benim de ikiz kızlarım var.
Neredeler?
Odalarında oyun oynuyorlar. Dört yaşındalar.
Benimki de sıfır.
Evet.
Ben de ona bir şeyler alacaktım. Sipariş edecektim. Dışarıdan bir şey sipariş edecektim.
Hı hı.
Patates kızartması sipariş edecektim.
Evet.
Bebeklerin oyuncaklarını izlediniz mi videolarımıza?
Evet, izledim.
Hmm. Kahve içelim mi?
Tabii, yapayım ben size.
Tamam.
Şekerli mi olsun?
Şekerli olmasın.
Olmasın.
Azıcık şeker olsun.
Tamam. Birazdan yapayım.
Tamam.
Nasılsınız?
İyiyiz. Bebeğime yemek hazırlıyordum.
Hı hı.
<laughs> Elbiseniz çok tatlı. Ben de mavi elbise çok seviyorum. Ama ben de kısa elbise istiyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Çok da ben mavi çok severim.
Teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Çok beğendim.
Teşekkürler.
Like.
Like, evet. Bebeğiniz bir şey söyledi ama.
Ne söyledim? <laughs>
Konuşabiliyor.
Evet.
Ben kahvemizi yapayım o zaman.
Olur. Kek de getirir misin?
Tabii ki.
Bebeğime de bon, bon, bonibon getir.
Tamam. Ama o sıfır yaşında nasıl yiyecek?
Boğazına kaçamaz. Onların, onun diş, küçücük dişleri var zaten.
Kaçabilir.
Hayır, ben bir yaşındayım.
Bir yaşındaymış.
Evet. Yiyebilir.